Merhabalar, güzel ülkemin güzel insanları, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün size iki bin yirmi dördün başında açmış olduğum internet sitemin kısa bir reklamını yapacağım aslında. Çünkü bıktım yani, o kitap bastırma süreci falan beni çok yordu. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim ama daha geçenlerde bir kitabımın yayın evi sözleşmesini feshettim. Ve dedim ki artık her yazdığımı bir internet sitesinde, internet ortamında paylaşayım. En azından okuyuculara daha çok ulaşır. Bu işten para kazanayım falan öyle bir derdim yok. Sadece yazdıklarım okunsun istiyorum ve bunun için son çare artık bilekleri sıvadım. Ve dedim ki artık kitaplarımı, romanlarımı falan da internet sitemde yazayım. Ulaşırsa ulaşır yani artık. Çünkü günümüz ortamında sadece kitap yazmak yetmiyor. Aynı zamanda kitabın reklamı için daha da çok uğraşman gerekiyor. Yani kimse e, kitabı okuyup Aa, bu kitap güzel olmuş basalım tarzı bir yaklaşımda size gelmiyor. E, geliyorsa da çok nadirdir. Genelde şey oluyor, sen kimsin, ne yapmışsın daha önce ve biz senin kitabını neden basalım? Hani senin ismin altında. Tamamen bu şekilde ilerliyor. O yüzden ben de kendi internet sitemi açacağım. Buradan devam edeceğim. Kit-, e, üçüncü kitabımı da buradan yayınlayacağım. Bugün de size ondan bahsedeceğim aslında. Şimdi ilk olarak burada görmüş olduğunuz üzere İlkim Baldan Kesgin kişiselblog. Burası benim ana, e, blog hesabım. Şimdi biz buraya girdiğimizde ana sayfayı görüyoruz. Burada önce size çubuktaki, e, o tek tek şeyleri tanıtacağım. Önce hakkında bölümü var. Orada işte kim olduğumu, ne olduğumu vesaire merak ediyorsanız oradan bakabilirsiniz. Ama burada benim asıl bahsetmek istediğim Sen Bensin, Ben Sen Değilim isimli, e, uzun hikaye. Yani ben bunu roman olarak düşündüm ama ne roman ne hikaye, tam ikisi arasında. Yani otuz kırk sayfayı buluyordur bir, e, kitap formatında düşündüğünüzde. Bunun, e, podcast yarışmasını kazanmıştım ben. Kısa hikaye olarak seslendirildi. Onu da linkte paylaşırım muhtemelen. Ama bu aslında ondan esinlenerek yazdığım uzun hikaye. Burada görmüş olduğunuz üzere üç tane bölüm yayınlamışım. Muhtemelen beş ya da altı bölüm sürer hikayenin bitmesi. Bölümler biraz uzun. Şimdi burada da kısaca size konusundan bahsedeyim. Burada Cemre adında bir ana karakterimiz var. Ve Cemre doğum gününde bir hediye alıyor. Aldığı hediyede de onun bütün hayatından bahseden bir roman şeklinde. Ve o zaman Cemre bazı şeyleri sorgulamaya başlıyor. Kendi dünyasında böyle bazı acayip şeyler oluyor. İşte insanlar, insanlar böyle tuhaf tuhaf şeyler yapmaya başlıyor. Ve Cemre de o zaman her şeyi sorgulamaya başlıyor. Ve daha sonra yazar geliyor ve diyor ki ona, sen aslında bir kitap karakterisin. Ama aslında yazarın fark etmediği bir şey var. Aslında kendisi de bir kitap karakteri. Ama burada tamamen yazar Cemre üzerinde bir tahakküm kurmaya çalışıyor. Ve biz Cemre ile yazarın o iletişimini, o konuşmalarını vesaire görüyoruz. Ve aynı zamanda şöyle bir şey oluyor. Cemre Şubat'ın on beşinde, evet Şubat'ın on beşinde araba kazası geçirerek hayatını kaybedecek. Yani üniversite sınavına hazırlanmasına rağmen hiçbir zaman üniversite sınavına giremeyecek. Ve ha-, hayal ettiği şeyi de yapamayacak. Onun bir korkusu, e, sarıyor kendisini. Açıkçası, e, ne zaman ölüm korkusuyla ilgili bir şeyler hissetsem benim de aklıma ilk önce ne geliyor biliyor musunuz? E, hayal ettiğim şeyi yapmak geliyor.
Ben aslında burada bundan esinlendim. Yani şu an ben iki tane kitabım var benim mesela. Artık o korkuyu yaşamıyorum ama hiç kitabım olmasaydı gerçekten hayatım boyunca e, kitap yazdım ama hiç kitabımı bastıramadım korkusu beni de bulurdu. Cemre'de de aynı mantık. Ailesi tıp okumak istiyor ama kendisi müzisyen olmak istiyor. Ama hayatında müzisyenlikle alakalı hiçbir şey yapmamış. Hal böyle olunca üniversiteye gidince müzik kulübüne girerim diye düşünüyor. Ama sonuç olarak öleceğini öğrendiği için de her şeyin boş olduğunu fark ediyor ve onun delirmesi var. Kitap aslında buna odaklanıyor ve biraz da aslında yazarımız başarısız bir yazar. Yani hiçbir kitabını yayınlatamamış bir yazar. Biraz onun da depresyonunu görüyoruz. Bu da <laughs> dediğim gibi biraz kendimden esinlenmişim. Biraz depresif bir kitap mı? Depresif bir kitap ama olabilir yani. <laughs> Çok empati kurduğum oldu karakterlerle. Hemen yanında Savaş Günlükleri var. Savaş Günlükleri de şimdilik iki tane kısa öyküden oluşuyor. Bunlar birbirinden bağımsız. Soykırım Evleri ve Beyaz Oda. Bunlar aslında savaş ortamında geçen kısa hikayeler, gerilim, korku denebilir ve işte savaşın o korkunç o atmosferini yansıttığımı düşünüyorum. İki hikayede bence yazdığım ilk kısa hikayeler ve ikisini de çok seviyorum. Yani ne açıdan çok seviyorum? Şöyle söyleyeyim. İkisinde de gerçekten başarılı şeyler yaptığımı düşünüyorum. Okurken yine tekrardan böyle o kasvetli havayı alıyorum. Çünkü çok fazla savaş belgeseli vesaire izliyorum. O konuda bir kitap bile yazacağım ileride. Yani burada da işte ara sıra paylaşırım diye düşünüyorum. Diğeri ise kısa hikayeler. Burada da yazdığım bağımsız kısa hikayeler var. Bir de fanfiction var. Ona hiç değinmiyorum. Ona değinmeme gerek yok. Bir de burada eklememişim ama Begonviller Köyü'ndeki Korku Hikayesi diye bir korku hikayesi serim var. O korku hikayesi serisinde de Begonviller Köyü diye bir köy var. Bu köyde yaşayan insanların başından geçen korku hikayeleri anlatılıyor. Yani bu bildiğimiz üç harfli hikayeleri. Yani buradaki insanlar üç harflerle birlikte yaşıyor ve biz onların korku hikayelerini görüyoruz. Bayağı bir ben bu e, hikayeyi yazmıştım ama şimdi yavaş yavaş revize ediyorum. Şu anda birkaç tane hikaye var. Mesela toprağa ekilen çocuk var. Anne ve babası işte bir tane kızlarını kaybediyorlar ve daha sonra onlar üç harflerden bir tohum alıyorlar ve ektikleri tohumda kendi çocuklarını büyütüyorlar aslında. Değişik bir konu olabilir. Yani konu fikir olarak güzel, nasıl işledim bilemem tabii. Şimdi ben kendime objektif olarak bakamıyorum. Bunun dışında anneannesini doğuran kadın var. Kadın işte hamile ve doğurduğu çocuğun anneannesine çok benzediğini fark ediyor. Ve aslında fark ediyor ki kendisi de anneannesini doğurmuş. Ve anneannesi de diyor ki ben büyüyeceğim, evleneceğim, benim çocuğum olunca da o da seni doğuracak falan. Bu şekilde hani reenkarnasyon gibi düşünebilirsiniz. Yani bu bu şekilde. Şimdilik çok fazla hikaye yayınlamadım dediğim gibi. Bugün esas hedefim o Sen Bensin, Ben Sen Değilim isimli uzun öykümü tanıtmak. Ben bunu kitap e, yayın evine göndermek için hazırlıyordum. Ama dedim ki yayın evlerini falan artık boş vereyim. İnternet sitemde yayınlayayım. Çok da uzatmayayım. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.